Poyraz, bu kumbaraya para atmak çok eğlenceliymiş. Hadi bir tane daha at. Bakalım şimdi kumbara ne söyleyecek? Evet. Aferin sana dedi Poyraz. Hadi bir tane daha at. Çok zevkli. Bakalım. Aa, akıllı kumbara. Hadi biriktirmeye başla Poyraz. Bir tane daha. Aa, çok güzel. Aa, ama bozuk paramız bitti Poyraz. Biraz daha bozuk para getirir misin?
Getirebilirim.
Atalım. Çok eğlenceliymiş bu kumbarada para biriktirmek. Aa, dışarıda ne oluyor öyle? Sesler geliyor, bir ışıklar geliyor. Hemen ben bir dışarıya bakayım Poyraz gelesiye kadar. Eyvah, bu dışarıdaki kocaman şey de ne böyle? Renkli, dönüp duruyor. İnanamıyorum, kocaman. Aa, UFO bu. İnanmıyorum, UFO gelmiş. Poyraz'a hemen haber vermeliyim. Kocaman UFO var dışarıda. Poyraz, Poyraz yetiş. Dışarıya UFO'lar gelmiş. Poyraz neredesin? Aa, buradan da ışıklar geliyor. Sesler geliyor. Bu ne böyle? Bakayım. Eyvah! Uzaylı içeriye nasıl girmiş? Evimizin içinde kocaman bir uzaylı var. Poyraz, Poyraz yetiş! Uzaylı içeriye evimize girmiş. Koş! Of, Poyraz nerede ya? Hiç sesi çıkmıyor, gelmiyor. Oo, uzaylı gelmiş. Bakalım. Merhaba uzaylı.
Merhaba dünyalı Niloya.
Aa, merhaba. Benimle konuşuyor. İsmimi de biliyor. Uzaylı, sen nasıl girdin içeriye?
Uzay mekiğim bozuldu. Niloya, tamir etmem lazım. Hiçbir yere gidemiyorum.
Nasıl tamir edeceksin peki? Tamir aletlerini getirmemi ister misin? Poyraz'ın bir sürü tamir aleti var. Onu getireyim, birlikte tamir edelim. Sen tekrardan evine git, tamam mı?
Tamam, çok iyi olur Niloya. Hadi getir tamir aletlerini. Hemen uzay gemimi tamir edeyim ve tekrardan ait olduğum yere döneyim.
Tamam, ben hemen getiriyorum. Poyraz'a da haber vereyim. O da gelsin, birlikte yapalım, tamir edelim. Tamam mı uzaylı?
Tamam, çok iyi olur. Hadi bekliyorum Niloya. Çabuk ol. Benim vaktim kısıtlı.
Hemen Poyraz'ın tamir aletlerini alıp getireyim. Uzaylıya yardım edeyim. Uzay mekiği tamir edeceğiz. Aa, Poyraz'ın tamir aletleri nerede acaba? Şuradaki sepetin içine bakalım bir.
Evet, işte bulduk tamir çantasını. Şimdi hemen uzaylıya götüreceğim ve birlikte uzay mekiğini tamir edeceğiz. İşte tamir çantasını getirdim uzaylı. Hadi hemen tamir edelim bakalım bir. Al bakalım, buraya koyuyorum. Hemen tamir et bakalım bir uzay mekiğini. Ay elim sıkıştı. Benim yardım etmemi de ister misin?
Tabii ki isterim Niloya. Senin de gücüne ihtiyacın var. Poyraz hala gelmedi. Ortalıklarda gözükmüyor.
Evet, Poyraz bozuk para arıyordu. Ben de seslendim ama gelmedi. Birazdan gelir yanımıza. Hadi bakalım hemen bu makineyi tamir edelim uzaylı. İş başına.
Oo Niloya, ellerine sağlık. Bak tamir ettik. Çok güzel oldu uzay mekiğimiz. Çok teşekkür ederim. Sen yardım etmeseydin asla tek başıma başaramazdım.
Ah, ışıklar çıkıyor bu uzay mekiğinden uzaylı. Ah, beni içine çekiyor.
Oh, hayır hayır. Bir yerlerde yanlış yapmış olmalıyız.
Aa, içine çekiyor beni uzaylı, kurtar.
Oh hayır, Niloya, Niloya. Olamaz. Yanlış tamir etmişiz. Niloya uzay mekiğinde kaldı, sıkıştı. Nasıl çıkartacağım ben onu ya? Niloya, Niloya. Eyvah, uzay mekiğine ışınlandı. Yardıma ihtiyacım var. Ne yapacağım ben şimdi? Niloya, sesimi duyuyor musun Niloya?
Niloya, Niloya.
Oh, merhaba Poyraz.
Merhaba uzaylı.
İyi ki geldin. Poyraz, uzay mekiğim bozuldu. Niloya uzay mekiğinin içine sıkıştı. Ne yapacağım bilmiyorum. Tamir ettik ama yanlış tamir etmişiz uzay mekiğini. Lütfen bana yardım et. Hadi Poyraz, lütfen yardım et. Birlikte Niloya'yı kurtaralım. Uzay mekiğini tamir etmemiz lazım. Aa, ışıklar çıkmaya başladı Poyraz. Sanırım uzay mekiğimiz oluyor. Hadi biraz daha. Hadi Poyraz, şu vidasını da sık istersen. Oh, evet, oldu Poyraz. Hadi Niloya'yı çıkartalım şimdi. Evet, Niloya geldi. Tekrardan buraya ışınlandı. Yaşasın. Niloya'yı kurtardın Poyraz. Süpersin.
Aa, Poyraz. Aa, uzay mekiğine ışınlandım. Kurtardın beni, teşekkür ederim. O uzaylıya yardım etmeye gelmiştim ben. Ama uzay mekiğinin içinde kaldım. Aa, ama orası çok değişikti Poyraz. Bir sürü düğmeler, bir sürü ışıklar vardı. Çok değişikti. Çok eğlenceliydi orası.
Oo Niloya, geldin ya. Of, seni hiç kurtaramayacağız zannettik. Tamam, benim uzay mekiğim de tamir olduğuna göre ben artık gidebilirim uzay mekiğime binip. Sizi tanıdığım için çok mutlu oldum.
Hey uzaylı, bak ne
Evet, sen bir kahramansın Poyraz. Niloya'yı kurtardın. Uzay mekiğimi tamir ettin. Teşekkür ederim. Sizi ziyarete tekrardan geleceğim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.